Bu dokunuş ah bu delilik sar sar bedenimi. Yok olmak zamanı şimdi.
Suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Tereyağımızı monte ediyoruz. Birkaç tane defne yaprağı, fazla değil. Defne yaprağımızı ilave ediyoruz. Böyle verilir mi?
Yavaş yavaş pişmesi için.
Evet, çünkü desteği alamayabiliriz. Öyle bir şansımız olur yani.
Peki. Tamam, teşekkür ederim. Yaptığımız testileri getirdik. Anne testide pişiriyoruz.
Yağda kızartıyoruz. Aynı zamanda haşlaması da oluyor. Bunu haşlıyoruz da.
Haşlaması da oluyor.
Ama burada yapmıyorlar onu.
Hı hı.
Bu şekilde.
Yani İskender ve yaprak döner için ayrı ayrı iki dönerimiz var.
Efendim hakiki camız yoğurdu.
Hakiki camuz yoğurdu.
Evet efendim, doğal olarak. Evet, doğal.
Hakiki camuz yoğurdu. Harika. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Efendim bu da bozok ayranımız. Köpüklü, bol köpüklü.
Bu da bozok ayranı.
Evet efendim.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Bakalım.
Başka bir isteğiniz arzunuz var mıydı?
Bozok ayranı harikaymış.
Efendim bu da yöresel olarak incir uyutmamız. Süt ve incir karışımı.
Şimdi bugün hep yöresel şeyler yedik.
Evet.
Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim efendim.
Tadına bakayım nasılmış. Eline sağlık usta. Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel. Nostalji bir otobüsle başlayan yolculuğumuz çok güzel bir yemekle sonuçlandı. İyi günler diliyorum.